Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir güne, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Pumping Simulator'ın 11. günündeyiz ve sabah 9.30'a geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz 4 yıldıza çıktık. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Yenilikler gelmiş oyuna. Oyunu ben 3 haftadır mı 4 haftadır oynamadım. Yenilikler gelmiş, onları da hep beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan istasyonumuza gidelim, tamam mı? 10 dolara hadi bakalım istasyona gidelim. Ne kadar param vardı onu da görmedim ama bir 500 dolarım falan mı vardı? 600 mü? 691 dolarımız var. Tamam, very good, very nice. Şimdi neler yenilenmiş onları bilmiyorum ama göreceğiz şimdi. Abo bizim işçiler geliyor. Aa, yeni geliyor arkadaşlar. Hemen şunlara bir yardım edeyim. Üf, bu araba ne böyle lan? Yine arabalar mı geldi? Şunu alalım. Ablacım geliyorum bir saniye. Şunlara hemen yardım etmem lazım. Bizimkiler daha işe gelmedi arkadaşlar. Hemen gel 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 gel. Koy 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 koy. Bir tane spor arabamız geldi. Hemen alacağım abicim. Hemen ablacım geliyorum bir saniye. Bu arada Nissan GT-R var abla. Abla var ya, efsane arabam var. Bu arada ablacım bok sıçramış buraya. Kim sıçtıysa bilmiyorum ama buraya da sıçmışlar. Sonra ablacım seni şu tarafa alalım, tamam mı? Aa! Lan bunlar da değişmiş. Bu kim böyle? Selam aleyküm, aleyküm selam. Şeyler de değişmiş arkadaşlar. Al işte. Bu ne? Kopya. Kız bu ikizin mi? Bakayım bizimki. Bizimki bu, Allah'ını seversen ya. Bizimki de bu. Yerleri siliyor. Tamam sil ablacım. Bakayım bir karakterleri değiştirmişler herhalde. Vay vay vay. Pantolonun yırtılmış. Elini mi kokluyorsun? Elini osturdu, elini kokladı arkadaşlar, gördünüz mü? Burada ne yapıyor bakalım. Evet arkadaşlar. Değişiklik olmuş. Karakterler değişmiş. Güzel. Güzel. Very good, very nice. Şimdi arkadaşlar girelim. Güneş panellerimiz vardı. Doğru. Aa dur. Sipariş vermem lazım. Tamam. Para 400. Dur dur, ben ürünleri ben almayacağım. Para alacaktım buradan. Heh. 400 dolar. 400 dolar aldık arkadaşlar. Çok güzel. Burada bunlar duruyor. Ben biraz sipariş vereyim arkadaşlar. Depoda var mı yok mu bir bakmam lazım. Dur. Depoya bakalım. Depoda var mı? Hiçbir bilgim yok. E tuşuna basalım. Depo bomboş. Evet. Buraya neydi? Burayı da yeni almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. He, bura oyun yeriydi. Doğru. Tamam tamam. Okey okey okey. Buralar kir mi? Bakayım mı? Ha, kir değil. Tamam, okey okey. Oralarda kir yok. Tamam, sıkıntı yok. Envantara eklendi diyor. Ne? Ha. Tamam, topluyor orası, şurası, her şey gidiyor. Benzin ne durumda? Oraya nasıl bakıyorduk? Böyle. Bitmek üzere, şöyle bir alalım ya sipariş. 400 dolarlık benzin aldık arkadaşlar. Yorumlar ne diyor? Market 4 4 4 5 4. Hep 5 4'ten gidiyorlar. Güzel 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 güzel. Şimdi bir şey almam lazım arkadaşlar. İstasyon nereydi ya? Buraydı. Heh. Buradan malzeme alalım arkadaşlar. Neler alalım? Dur bakayım. Yiyecek nerede? Market nerede? Ha, market burada. Aa, dondurma gelmiş. Alalım. Renkli dondurma. Severiz. Sıkıntı yok. Bu dondurmadan da al. Aa, bunları koyacak dolabım var mı?
He, dur dur. Aa çocuk. La. Ana oyuna çocuk gelmiş lan. Ene. Thank you, thank you. Ne güzel lan. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? İşte oyun oyna, oyun oyna. Oğlum ormanda çocuğu göndermeyin lan. Abi bizim benzin geldi, dur. Yakıtımız geldi arkadaşlar. Şu yakıtı hemen alalım. Hemen alıyorum, hemen alıyorum abicim. Thank you. Tamam, benzinimiz full şu an arkadaşlar, dur. Onun için bir dondurma şeyi mi lazım bana? Dur bakayım bir saniye. Market ama dondurma için bir dondurma ne derler? İstasyon, tuvalet, ev, diğerleri zorlam ekstra diyor. Diğerleri ne? Bilgisayar masası, şu bu. Bunlar değil. İstasyon. Dur bakayım bir. Buzluk muzluk gibi bir şey lazım arkadaşlar. Dondurmalar boşa gitmesin. Dur o zaman test olarak arkadaşlar dur bakayım. Şöyle yapalım. Market. Tamam mı? Dondurmadan şöyle kırmızıdan bir tane alalım. Tamam mı? Bu ne? Şarap, soda. Soda aldık. Yiyecekler. Bu ne? Ne üstüne yazar arkadaşlar? Ballı bar. Tamam aldık. Fındıklı çikolata aldık. Protein süt aldık. Ne kadar oldu? 188 oldu. Devam et, devam et. Çorba aldık. Çilekli süt aldık. Bu ne? Şeker. O çocuklar için birebir. Hemen aldık ondan. Şunları da al al. Filtre kahve, konserve fasulye. Öf. Dolduk mu? Dolduk herhalde. Daha alamıyor mu? Herhalde doldu arkadaşlar. Bir saniye. Yok alabiliyormuşum. Tamam, sıkıntı yok. Dolduralım şunları. Bayağı aldık. 700 TL'lik aldık arkadaşlar. TL demişim. Dolarlık aldık. Bayağı bir dolduruyoruz burayı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Şimdi herkes işinde çalışıyor. Ablam neye bakıyorsun sen? Alacak mı? Öf be. Artiste bak, artist geliyor. Pantolonu yırtık artist geliyor. Dur bak. Bir şey topladım. 400 dolar toplamış. Çok güzel. Aldım onları. Şimdi gün sonunda bunlara ne kadar gidiyordu? Dur bakayım arkadaşlar. İşçilerim nerede? İstasyon. Fiyatlar, değil, fatura, stok. Fiyatlar. Çalışanlar. Ha burada. Toplam ne kadar giderim var? Toplam 339 TL giderim var arkadaşlar. Tamam, ne problemi. Sıkıntı yok. Onu hallederiz. Şimdi araba yıkanıyor. Ben bazı yerleri şey yapayım diyorum arkadaşlar. Güncelleyeyim, büyüteyim diyorum. Ne yapıyorsun kız? He. Şu elektrik şeylerini alsam. Elektrik ne kadar doldurmuş? %100 0 T. O ne lan? Ha burası. Burası mı? Allah Allah. Bu ne kadar doldurmuş? La buna bedavaya mı gidiyor? Anlamadım ya. Dur bizim stok geliyor arkadaşlar. Geliyor bak, bizim kamyon geliyor oradan. Bu da yıkandı. Tamam güzel güzel güzel, bir şey yok. Tamam yeni of of artist geliyor, açıl. Artist. Kız ablayı çarpacaktın. Artiste bak ya. Emme. Emme nasıl oynuyor? Koş la koş la koş la koş la koş la. Size şeker getiriyorum ha. Şeker geliyor, az sonra gelecek. La çocuğa çarpacaksın. Sakin ol. Şimdi bu ne? Soda. Heh. Soda soğuk olduğu için arkadaşlar sodaları şuraya bir yapıştıralım. Eklemek için tuşla...
Heh, sodaları oraya koyduk. Bu ne? Ya koskocaman kamyondan iki tane kutu mu çıktı la? Bu ne? He bak şimdi bu önemli arkadaşlar. He tamam bak görüyor musunuz? Tamam buraya koyabiliyormuşuz arkadaşlar. Güzel. Bak kız dondurma getirdim al. Tamam güzel arkadaşlar. Şimdi dur bak kafam karıştı. Ne nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Orada oraya, o orada, bu burada. Kamyon geliyor bir tek daha. Tamam sıkıntı yok. Şuradan alalım. Üf 300 TL aldık. Burayı toplayan ablamız nerede? Gelir herhalde, o arka tarafları temizliyor. Şu tuvaleti yenilemek istiyorum. Valla. Yeminle müşteriler iyi sıçsın arkadaşlar. More often one day remaining diyor. Hırsızlar gelecek. Bir görevli mi almam lazım? Dur bakayım bir. Görevli alabiliyor mu? Çalışanlar. Göz at. Neye göz atayım? Göz at. Heh dur. Yıkama yardımcısı, inşaatçı, stok görevlisi geç onu. Kasiyer, çiftçi. Çiftçi ne yapacak? Aa, çiftçi gelmiş. Çiftçi bize... Çiftçi alayım mı? Ama çiftçi ne yapabilir ki? Çiftçi bir şey yapabilir mi bize burada? Aa dur bir şey gelmiş burada. Bu ne? Çikolata. Heh, bunu içeri alalım arkadaşlar. Doldur şuraya abicim.
Bye, have a great time.
Çikolatamız geldi. Lan nereye gitti çikolata? Lan nereye gitti? Ha burada gözükmüyor. Ben de dedim ne oluyor? Tamam. Okey. Sıkıntı yok. Aldık buradan paraları. Şimdi aa bir şey daha gelmiş arkadaşlar. Dondurma mı? Bu ne? Çikolata. Fındıklı çikolata gelmiş. Tamam bunları da alalım arkadaşlar. Koy buraya. Tamam burayı da koyduk. O kadar küçük ki gelmedi zannettim ya. Şuna bak küçük küçük. Sıkıntı yok. Abi tek daha geliyor. Ne getirdin abim? Geliyor. La koskocaman kargo. Kargo. Bu ne lan? Bir tane tek tek getiriyorsun. Protein içeceği sütlü. Aldık buraya. Buraya aldık. Tamam güzel. Şimdi başka bir şey var mı? Dur bakayım. Oraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Kaç oldu? 1500 dolarımız var şu an arkadaşlar. Şuraya bir sileyim dur. He. 1500 dolarımız var. Yıkamak için ben mi gidiyorum buraya? Tamam ben gideyim o zaman dur. Şunu bir yıkayayım arkadaşlar. Bir şey yenilemek istiyorum ama neyi yenileyim onu düşünüyorum şu an. Bundan 50 dolar mı geliyordu? Ablam bitti. 63 dolara çıkmış. Güzel. Zam gelmiş. Şunu al. Heh, tamam. O geliyor buraya. Bu sefer ne getirdin? Koskocaman şeyden, tırdan tek bir tane gelir bak. Bak. Yapacağın işe senin ya. Bu ne konserve? Ha çorba. Çorba burada durmaz. Çorbayı da buraya koyalım. Al abicim. Çorba geldi abicim. Çorba geldi. Tamam benzin istasyonu güzel. Elektrikli arabalar güzel. Sıkıntı yok. Yıkama yeri. Şurayı yenileyelim ya. Şu çok dandik duruyor şu yıkama yeri ya. Dur. Ne kadar istiyor? 1500. Yap abim. Hadi. Yapıyoruz. Üf! Oha! Vallahi güzel oldu. Car wash. Üf! Güzel. Ha, şunlar dönse daha güzel gözükürdü be. 2300 TL yenilik istiyor. Üf. Dur. Aha, bir şey gelmiş dur. Bu ne? Çilekli süt. Sütleri buraya koyalım arkadaşlar. Ekşimesin. Koy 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 koy. Tamam. Çilek. Bu ne?
Ha aç diyor burayı. Tamam açmaya gerek yok. Burası toplasın. Buraya ne 42 dolar gelmiş. Sıkıntı. Hatta dondurma almış. Aslanım benim be. Dondurmayı sana aldım sana. Şekerler gelecek yolda. Bir gelsin. Geliyor şu an herhalde. Şeker mi? Vallahi şeker geldi. Şşt gitme lan bekle. Dur burada dur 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 dur. Neyse dur görür o bu. Şu aşağı koyalım da çocuklar görsün. Vallahi. Oha. O kadar şeker mi aldım ben?
Good morning.
Abo.
Okay.
O kadar şeker mi aldım ben? Arkadaşlar şekerin şeyini çıkartmışız. Kusura bakmayın. Daha fazla ekleyemen diyor. Harbi mi lan? Daha 108 tane var. Ne kadar aldıysam artık. Ha buraya ekle.
Okay.
Doldur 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 doldur. Herkese şeker. Herkese benden şeker. Daha fazla ekleyemezsin demiş. Tamam. O zaman bunu ne yapacağım ben? Fırlat. Ha, oraya koyarım, orada dursun.
Okay.
Şekerler bitti mi oradan hallederiz arkadaşlar. Bir şey daha gelmiş. Bu ne? Deterjan. Deterjanı buraya koyamam. Buraya koyamam. Şuraya koy. Tamam, deterjanı da buraya koyduk. Şekerler burada. Güzel. Tükendikçe onları hallederiz. Bir şey daha geldi. Bu ne? Filtre kahve. Filtre kahvemizi de aldık. Burada yer var mı? Bir tane yer varmış. Burada. Burada daha çok yer var. Güzel. Şurasını da doldururuz. Tamam. Bitti herhalde. Abi bir tane daha geliyor. Aha. Şurayı hemen yıkayalım arkadaşlar. Şimdi ben yıkamaya gidiyorum. Sen de arabayı yıka. Temizle. Al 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 al. Ablacığım bok sıçramış. Teşekkür ettim. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Benzin ne durumda? Lan ne kadar stresli lan bu. %50 tamam. Güzel güzel güzel. Buradan bir şey gelmiş arkadaşlar. Bu ne? Karpuz mu? Tereyağı. Ben niye tereyağı aldım ya? Neyse dur. Tamam. Şeker mi aldın? Ha içecek. Thank you. Ne güzel söylüyor lan. Thank you. Temizle temizle temizle. Dur buranın kokusu da gitmiştir. Dur şuranın kokusunu da temizleyelim. Oo.
Okay.
Oh. Abla nasıl kokuyor abla? Güzel kokuyor mu? Bayılma ha. Abi ne kadar sıçtıysan şurayı bir temizleyin bekle. Uf kokusuna bak. Ablacığım şurayı dur ben alırım bekle. Hı. Dur bakayım bir tuvaleti. Tuvalet temiz mi? Tuvalet temiz tamam güzel. Tamam orayı hallettik burayı hallettik. Şu var bu var. Şunu alalım bu ne? Soda mı? Sodamız gelmiş arkadaşlar. Birkaç tane daha soda dolduralım buraya. Doldur doldur. Tamam. Onlar da güzel. Şuraya gidelim arkadaşlar. Şurada şunu bir hemen yıkayayım. Kargo kamyonu ulaştı diyor. Tam halledeceğim onu. Ne kadar stresli ya. Böyle bir şey var mı? Oo. Ablacığım devam et devam et devam et devam et. Go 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 go. Bakalım bu sefer ne geldi? Süt mü? Ben ne zaman su aldım ya? Neyse su lazım arkadaşlar. Su lazım. Şöyle aşağı sular dolduralım. Şekerler ne alemde?
Okay.
Hiç kimse şeker almamışlar. La hiç kimse almamış. Vallahi şeker almamışlar. Çok şeker aldım ya. Daha halen 100 tane şeker de burada duruyor arkadaşlar. Bunu satamam mı? Bir tane almak için basılı tut. Alamıyorum.
Okay.
Lan biri işiyor.
Lan biri işiyor. Çiş sesi geldi. Yemin ederim işeme sesi geldi. Sen mi işedin lan? Aslanım benim. Şeker alacak bak, şeker alacak. Şeker al, şeker al. Şeker. Kahve mi aldı bu?
Hello.
Ne aldın lan? Su mu aldı bu? Nasıl su aldın sen oradan? Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Abo neredeyse 1000 dolar yapmışız arkadaşlar buradan. Güzel. Şimdi kargo gelmiş yine. Bu ne? Bunu ben ne zaman aldım ya? Milletin ağzını yakacağım ha. Jalapeno turşusu muydu neydi? Bundan para alamıyorum. Bunu ben niye aldım onu da bilmiyorum. Bundan para kazanıyoruz mu? Vallahi bilmiyorum ha. Kazanıyoruz inşallah. Şurayı bir temizleyelim. Güzel. Oraya güzel, buraya güzel, şuraya güzel. Okey, okey. Ne var problem? Benzin ne durumda? O daha varmış. Tamam güzel. Tuvalette yenileyim mi arkadaşlar? Ama tuvaleti yenilersem... Dur bakayım bir dur. Tuvalete ne kadar istiyorsunuz? 900. Tamam sıkıntı yok. Tuvaleti bir yenileyelim arkadaşlar. Oha. Yuh. O ne lan? Vay. Vay. Şunu kullanamıyoruz mu artık? Dur elimdeki şeyi çekeyim. Dur. Bunun için he dur dur lan dur lan dur. Fırlat fırlat. Aa ne oldu? Ha hızlı atıyor da dur. Ben şimdi çözdüm manzarayı arkadaşlar. Ben tuvalette diyorum bunların bu tuvalet kağıtlarını ben niye asamıyorum değil mi? Ya burada dur, burada değil, burada dur. Burada. Market miydi diyor. İstasyon da herhalde. Tuvalet kağıdı şeyi gördüm ben burada. Dur. Tutacağı gördüm arkadaşlar. Ne derler ona ya? Tuvalet kağıdının koyma şeyini gördüm ya. Aa ben öyle görmedim mi? Allah Allah. Tuvalet kağıdı kutusu aldım lan. Sabun. El kurutucusu aldım. Tam bekle. Sipariş verdim. Bu ikisini bir sipariş verelim. Abi sıçıyor mu? Oha! Yok dışına yapmışsın lan. Abi dışına yapmışsın sen. Ne biçim şey yaptın? Allah belanı. Abim sen ne yaptın gözünü seveyim ya. Şurayı temizle. Tuvalet kağıdını nasıl kullanacağım? Vallahi halen çözemedim ha. Neyse o sipariş verdiklerimden herhalde bir şey olur arkadaşlar. Bilmiyorum ama hep beraber göreceğiz. Şeker alıyor mu bizimkiler? Ha alıyor. Güzel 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 güzel.
Okay.
Oradan da almışlar. Güzel tamam. Tamam herkes alıyor. 700 dolar da buradan geldi. Tuvaletimiz de yenilendi. Hayırlı uğurlu olsun. Marketimiz geliyor mu? Geliyor. Tamam arkadaşlar şunu da alalım. Bakalım ondan sonra neler olacak hep beraber göreceğiz. Şunu yenilesem ne kadar istiyor buna? 3000 dolar istiyor. 3000. Hii, dur. Ablam ne istiyorsun? Ne yapayım? Yıkayayım mı? Abiymiş lan. Abim kusura bakma. Ya bu şehirde bir tane arabaya sıçan bir abimiz mi var? Çok seviyor Allah.
Ne için? Oha! Arabayı attım lan. Gördünüz mü? Arabayı havalandırdım resmen. Vay be. Tamam, güzel güzel güzel. Burada bir şey yok. Burada bir şeyler almışlar. 47 dolar, tamam, sıkıntı yok. İçeri kirli miydi? Kirliymiş. Şunu çek, şunu al. Doldur şuraya biraz. 65 tane kaldı.
Hello.
Burada doldu. Bura. Tamam. Sıkıntı yok. Devam et. Şunu şuraya koy. Şu köşeye atalım. Tamam, sıkıntı yok. Çıktım buradan. Siparişimiz gelmiş. Dur bakalım. Şimdi tuvalet siparişimiz geldi. Heh. Bu ne lan? He bak. Doğru. Doğruymuş. Evet aynen. Gir içeri. İşte buraya. Ondan sonra bunu alıyorum. Heh, koydum. Sonunda ya. Tamam, güzel. Bunu alalım. Şöyle şurada dursun. Lan oraya değil, burada. Heh tamam. Vallahi güzel oldu ha. Müşterilerim iyi sıçmalar. Lan. La. Vallahi kaldım. Oy. Ablam sıçıyor. Çık. Ablam arkadaşlar uzak durmam lazım. Vallahi kapı açık. Bir şeyler oldu. Biri girdi, biri çıktı, bir şeyler oldu ama ben de çözemedim. Leştirmek için el tuşuna basmış. Tamam, şuradan basalım. Bu da el kurutma şey herhalde. Ablacığım bak bundan kurutursun artık. Vuuu diyor bak bu. Burası çok sıcak demiş. Klima mı takayım tuvalete? Allah'ım yarabbim ne kadar şey istiyorlar ya. Tuvalete klima takılmaz. Takılır mı? Tuvalete klima var mı Türkiye'de ya? Yoktur be. Ne doldurduk? Very good. Neyi yenileyebiliriz? Tamirci senin burayı yenileyelim mi? Dur bakayım bir. Ne istiyorsun? 1300. Yenileyek mi ya? Her şey yeniledik. Bak nasıl bakıyor garibim ya. Tamam yeniliyorum lan. Lan ne yeniledim ben? Hiçbir şey olmadı. Yemin ederim hiçbir şey olmadı. Allah bela. Hiçbir şey olmadı. Neyse, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum.
Hello.
Dur bakayım. Tamam 300-400 dolara çıktık arkadaşlar en azından. Burada bunlar şey yapar, çalışır. Tuvalet var, şu bu. Tamam okey. Şurayı bir daha yenilemeyeceğim arkadaşlar. Hayatta. Ha tamir mi? Yıkamaya mı gidiyor? Yıkamaya gidiyor Allah. Aynen yıkamaya gidiyor. Benzin bitti mi? Aa vallahi bitmiş. <gasps> Ben şimdi 400 dolar benzin alırsam işçilere para yetmeyecek. Nasıl yapalım? Gün sonuna da geldik. Araba da bekliyor. Vallahi benzin yok. En azından biraz alayım şöyle. Ortaya kadar verdim arkadaşlar. 200 tane. Abo bunlara maaşı. Dur bakayım o zaman şuraya gidelim arkadaşlar. İnşallah maaşı çıkar buradan. Bakayım mı? <gasps> Vallahi inşallah maaş çıkar ya. Maaş çıkması lazım yoksa ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Dur. Şuradan biraz kazanın. 50 dolar mı alıyoruz buradan? Ya değil mi? 50 dolar alıyoruz gibime geliyor ha. Ha çalışıyormuş lan. Kaç aldık? Görmedim ya. He bunlar çalışıyormuş.
Daha demin niye çalışmadı onu bilmiyorum ama. Tamam çalışıyor. Dur bakalım. Bu oyun oynamak için sıraya girmişler. Lan ne yapıyorsunuz? Sapık.
Okay.
Adamlar gördünüz mü?
Hello.
Tamam paralarını çıkarttık arkadaşlar. Güzel tamam. Şimdi nemo stres. Stres yok. Tamam gel abim sen de. Arabalar bekliyor en azından şunu da halledeyim de. Oyunu baya değiştirmişler arkadaşlar. Çocuk falan gelmiş baya güzel. Şimdi şunu alayım. Aldım burayı. Şimdi doldurabilirsin. Koş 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 koş. Şeker aldı büyük ihtimal. Şekerler de var ya. Şeker dükkanına döndü yemin ederim. O kadar çok şeker alırsam böyle olur. Karanlık olmak üzere. Bizimkinin de uykusu gelecek az sonra arkadaşlar. Şunlar da şey olsun. Sen gel bir sonra bir arabayı temizleyeyim yıkayayım bir. Tam doluyor mu? Güzel. Burada doluyor. Burada dolmuş. Çıkart o zaman. Heh. Tamam. Bu ödemeye gitti büyük ihtimal. O da oradan. Şu da buradan. Çocuk sesleri duyuyorum. Şimdi arkadaşlar fazla bir şey almak istemiyorum. Çünkü alırsam eksiye gireceğiz. Paralarını ödeyemeyeceğiz işçilerin. O yüzden bunlar şey yapar. Ben eve gidip yatmaya gidiyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa yorum kısmına kesinlikle ama kesinlikle yazın. Şunu yap, bunu yap, böyle yap, böyle yap diye, tamam mı? Çok güzel olur arkadaşlar. Burada da böyle istasyonumuzu gittikçe böyle büyütelim. Baya güzel olacak. Evi... Aa onu hiç düşünmedim lan. Evi yenileyebiliyor mu? Yok ya, ev yenilenmez. Lan yenileniyormuş. Ama 22.500 dolar. Yuh. Ne oldu? Yeni fatura geldi dedi. Fatura ha bizim işçilerim mi? Tamam tamam sıkıntı yok. Merhaba ben yatıyorum. Hadi yattım. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.